Cümleten selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, Cemile'nin Mutfağına hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz Allah'ıma duacıyız. Her zamanki gibi yine Nur Sevim'le biraz işlendik, içlerimizi gördük. E, ortalığı toparladık. E, bundan sonra yemek yapmaya başladık. Tabii video çekeceğiz. Videosuz olmaz. Neden derseniz geçen kanalımda bir tane arkadaşım e, yorumlarda o tarafın bu tarafın meşhurdur gerçi. Uşak tarafının gıli gıli topalagaş derler, gıli gıli derler. Ama benim e, kendi köyümde e, cıbılcık aşı deriz biz. E, üç tane adı var. Cıbılcık aşı, topalak aşı, gıli gıli aşı. E, bugün biz Nur Sevim'le gıli gıli yemeği yapacağız. Yaptık biz yapıyoruz ama video çekmemiştik. E, buna da birkaç tane arkadaşım yaparsanız kışın güzel olur dediler. Biz bugün Nur Sevim'le bunu yapacağız akşam yemeği. E, yanına tabii başka bir şey yapacağız. Fazla yapacağız. Biraz fazla yapacağız. Birazını dolabı koyacağız. E, kayınvalideme de koyuveriyoruz. Kendimiz oluyoruz epey. Kış günü yine hiçbir şey olmuyor. Şimdi ne yapacağım canlarım? Gelelim menüye. Şimdi ben burada e, kısırlık bulgurumuna pilavlık e, bulgurumu karıştırdım. E, iki buçuk bardak iri bulgur, iki bardak kısırlık bulgurumu karıştırdım. Suyuma da kettle'ı kaynattım. Suyumu koyup üzerine kabarmasını bekleyeceğiz Nur Sevim'le. Şöyle bir bakayım. Biraz da tuz, tuz attım üstüne. E, yemeğin içine atmayın diye. Şöyle gördüğünüz gibi Bismillahirrahmanirrahim. Çok hemen çok değil. Şöyle biraz hemen tav tavlansın diye, kabarsın diye. Şöyle katıp sıcak suyuna
Bunu anneannem, şey hacı annem, babaannemin annesi çok yapardı. Çok da güzel yapardı.
şöyle yeterli. Çok fazla ıslamayacağım. Ee, ben bunun üstünü örteceğim. Şöyle tepsi geldi elime. Şöyle kapayıverdim. E, hemen ben bunu bir beş dakika falan bekletip şurada bekleyecek. Biraz kabaracak. Bundan sonra ben de ne yapacağım? E, yemeğimin soğanlarımı doğraya koyayım. Hemen o beş dakika dinlenesiye soğanlarımı doğraya koyayım. Soğanlarımın kabuklarını soydum. Yıkadım.
Fazla bekletmeyin diye sizlere değerli takipçilerim. Hakkınızı helal edin. Gerçekten hakkınız geçiyor bana. Ee, evinde internet olan var, olmayan var. Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Yine de her koşulda benim videolarımı bakıp da bana destek olan arkadaşlarımdan e, Allah'ın da Rabbim ne muradı varsa herkesin versin. Allah bir kere değil bin kere razı olsun. Gerçekten şunu anladım arkadaşlar. Evde oturmayla hiçbir şey olmuyormuş. Bu kanalı açtığımı da çok memnunum. Neden memnunum? Gerçekten o kadar çok sevdiğim arkadaşlarım var ki takip eden.
Evet, üç bin olduk bu arada.
Evet, bugün üç bin olduk. Allah nasip ederse ilerliyoruz canlarım. E, iki bin olasıya halimize kaçıktıydı. Gerçekten bayağı zorlandıydık. E, Allah Allah'a şükür. dört ay, dört ayda iki bin olmuştuk. dört buçuk ayda. Şimdi hemen hemen bir haftada bin daha olduk. üç bin. İnşallah sizlerin sayesinde ilerlemeye çalışıyoruz. İnşallah sesimizi duyurduk. Daha da duyuruz. Ee, arkadaşlarım var. Allah razı olsun kanalımda. Bana çok destek oluyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi canlarım. Soğanımı kıydım. Şöyle iri iri iki tane soğanım vardı, kıydım. Bunu böyle alacağım. Şu ellerimi yıkayacağım. Biraz soğan gözüm gitti. Benim soğanlar biraz acı olduğundan. Ee, şimdi benim burada şöyle bir çorba e, tası e, gaz suyum var. Gaz pişirdim dün. Uşağa pilavınla beraber. Burada da bir tane e, kuru fasulye yemeğim var. Dün pişirmiştik. Ala koyduk biraz. Domates suyum var. Salçam. Bu da kırmızı biber salçam. Bundan da katacağım. Ama tabii hepsini göstereceğim sizlere. Nereye kattığımı gösteriyorum. Karabiberim, kırmızı biberim, nane. Ondan sonra un olacak. Unum olacak. Burada da unum var. Elenmiş. Şöyle isterseniz, isterseniz bir saniye. Evet canlarım. Bulgurum kabarmış. Gördüğünüz gibi açtık üzerine. Şöyle göstereyim sizlere. Çok ıslamadım. Hemen gördüğünüz gibi şöyle suyu gezdirdim. Şöyle havalansın biraz. Biz bunu bilerek çok ısladık. Dolabı koyuyoruz. Yapıp da çok güzel oluyor. Şöyle havalansın biraz. Yoğrulmayacak sıcak. Burada da arkadaşlar daveri deriz biz. Bu benim kendi memleketimde çok olur. Buna annem benim toplayıp yıkıyor. Dizi veriyor. Bildiğiniz bu ekşerik. E, bu limon tuzundan da keskindir. Bu da öğriye. E, Topalak aşının için çok güzel olur. Çok da yakışır. Bu dağ eriği, bildiğimiz dağ eriği deriz biz buna.
İçine de çok güzel bir tat veriyor.
Evet, göstereceğim tabii. Şimdi ben bunun için ne katacağım? Şöyle göstereyim. Bir tane yumurta dağılmaması için. Yumurta toparla. Acı biber. Acılı çok güzel olur. Çok seven çok acı katsın. Bizim biberimiz bayağı acı oldu.
Fazla acı.
Fazlaca. Ee, şimdi ne katacağım? Karabiberimi katıyorum. Bir saniye. Şöyle, şöyle karabiberimi katıyorum. Her yemeğe yakışır karabiber. Çok güzel de bir tat verir. Şimdi de nanemi katacağım. Nanem kendi bahçemin nanelerinden. Onu fazla katacağım. Bayağı katacağım. Şöyle. İçinde dört kaşık, beş kaşık.
dört beş çay kaşığı kadar.
Ondan sonra tabii kavurkanın salçama soğanımın içine de katacağım. Ama bu kırmızı olsun diye şöyle bir yemek kaşığından fazla salça kattım.
Tuz koyacağız mı anne?
Bakacağız tuzuna, biraz koyacağız.
Bizim salçalarımız biraz fazla tuzlu.
Şu da biber salçası arkadaşlar. Bu da kırmızı bir güzel renk vere. Çok güzel bir renk vere. Şöyle istersen bulgurumuz bayağı var. Şurada tuz atam. Şimdi ben buna yoğuracağım. Unum ne kadar alır bilmem. Ben bu elenmişim bu üç bardaktı. Şöyle biraz indireyim.
Bir buçuk su bardağı falan.
Bir bakacağım bakalım yoğurmasına bakacağım.
Şu anda bir buçuk su bardağı vardır.
Evet, bismillahirrahmanirrahim. Böyle bunu iyice böyle yoğuracağız. Siz isterseniz bulgurunu az ıslatabilirsiniz.
Veya fazla.
Veya fazla malzemelerini çoğaltabilirsiniz. Bunu iyice yoğuracaksın böyle. Bayağı yoğuracaksın. Şöyle salçalarında da tabi salçalar biraz biber salçası sert. Bu biber salçam bu seneden değil. Geçen seneden bu sene biber salçası yapmadım. Bu sene benim inşaatım olduğundan ben fazla bir şey yapamadım. İnşaatım da yarım kaldı.
Bunu iyice yoğuruyoruz.
Hepsi malzemelere yemişecek şekilde şöyle şöyle iyice birbirine yedireceği yumrukluya yumrukluya
Ben yapayım mı yorulduysan?
biraz yoğuran da öyle. Elle batırma.
Soğanımızın altını açsaydık ya.
Çabuk olur. Bunu yuvarlayacağız daha sevim. Yuvarlamamız bayağı sürecek. Bu gılı gılı hemen başı olmuyor. Ben bunu tepsiye alacağım Nursevim. Bu biraz dar geldi. Leğende yoğurması zor oldu arkadaşlar. Ben bunu genelde şöyle tepside yoğuruyordum. Ama göstereyim malzemelerine katarken diye. Şöyle yer alacağız buna. Biraz böyle birbirine girmesi için, bulgurların erimesi için bayağı şöyle yumruklayacağız. Biraz daha un katacağız.
Sert olmadı mı ya?
İyi.
İki su bardağı kadar un koyduk değil mi?
Aşağı yukarı. İki su bardağı olmasa da yaklaşık.
Bir, bir iki parmak eksik oldu.
Aha, gelen kalanını şey göstereceğim. Arkadaşlar bunu üstüne isterseniz, için isterseniz kıyma da ekleyebilirsiniz. Kıymalı da güzel olur. Çok güzel olur kıymalı. İsterseniz ekleyebilirsiniz kıyma. Biz katmadık. Bunun biraz yoğurması şey olur. Susuz yoğruluyor tabi. Bir de unla yoğurduğumuzdan şöyle dedi. Bunu ben biraz Nursevim yoğuracağım. Çünkü benim kolum çok ağrıyor. Şöyle etrafını toplayacağım. Biraz da Nursevim yoğuracak. Bildiğiniz çiğ köfte gibi yoğruluyor.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar toparladım hamurumu. Şimdi yapmaya geçiyoruz. Burada bir tane gördüğünüz gibi tepsim var. Tepsim ne yapacağım? Şöyle unlayacağım. Şöyle.
İnce bir tabak halinde un.
Şöyle fazla mı geldi Nursel bunu?
Biraz
Fazlasını alalım. Çünkü suyunu çok koyu düşürüyor.
yarım su bardağından biraz az değil mi?
Şöyle.
Tepsinize göre.
üç yemek kaşığı.
Tepsinize göre ama ince bir tabak.
Şuraya da suyumu aldım. Şöyle ellerimi şöyle ortasını ıslayıp şöyle bayağı yuvarlayacağım dağılmasın diye. Gördüğünüz gibi şöyle açacağım. Elime yapışmaması için suluyorum. Islayıp da öyle yaptığınız zaman hem topalağımız yuvarlak olur. Aynı boyutta şöyle. Çok büyük yaparsanız şişer de şişer, tencerenizden taşar. <laughs> Küçük küçük hemen. Bununla ilgili bir anı geldi aklıma. Birinde biz eltimle pancara gitmiştik. Zeliha eltimine. Buradan eltime çok selamlar. Elticim çalışıyor, kolay gelsin. Biz mezar deriz. Oraya pancar kazmaya gittik eltimle. Bir gün önce gazdık. Az kaldı bizim pancarımız. Bayağı az kaldıydı. Kayınvalidem dedi ki gidin dedi çocukları ben bakayım. Siz dedi oraya eltinle kesin gelin pancarın kafalan dedi. İyi gittik, hiçbir şey götürmedik. Götürem diyemedik. Tabii gençlik var. Korku da var biraz. Oraya vardık. Bu yanını topla, bu yanını topla. Pancarı bitiremedik biz. Bu arada saat on ikiye doğru, on ikiye doğru annem aradık. Annem kondu gelin diye bizi kızdı. Biz de kızdılar diye gelemedik. <laughs>
Evet.
Eltimle. Oradan Hacı annem rahmetliye aradık. Telefon çektik ev telefonuna. Ev telefonunu aradık. Hacı anne dedik. Tarlacı dedik. Yaprakçılar geldi dedik. Pancar kesmeye geldiler. Ee, biz de hiçbir şey getirmedik. Kadından karnı acıktı. Bizi dedik gılı gılı et, termozu çay koy. <laughs> Yolla dedik eltimine. Yazık hacı annem hemen kalkmış. Hemen bunu yapmış. Oradan yağlamış, tuzlamış bir çite termozu çay. Oradan dedem de rahmetli oldu. Mekanları cennet olsun. Bisikletin kollarını takmış gelmiş. Tarlanın içine girerken Allah Allah demiş. Kimse de yok. Bizim gelinler nerede ki? <laughs> Biz de gölgede oturuyoruz.
<laughs> Dedem. Hani ki yaprakçı? Vallahi dedi dedik, yaprakçılar o da gitti dedik. Hızır dersin diye bize. <laughs> Yok o.
Yaprakçı da yok muydu? <laughs> Siz karnınızı doyurmak için.
Biz karnımızı doyurmak için. Evvela gençlikte korku vardı. Kaynataya kayıntaya fazla bir şey demedi. Oradan dedem bize kızdı. Gevreze diyorsunuz insana da dedeceğizim.
Mekan cennet olsun.
Dedem de oturdu. Üçümüz bir yedik yemeğe. Ev varmış hacı demiş. Gelinler seni yalan söylemiş. Yaprakçı veren yokmuş. Kendi canları istemiş. Çok güzel yapardı. <laughs> Gülü gülü yemeğine becezim. Güle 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 eltimle. Bu arada da saat üçe kadar anca bitirdik pancara.
Hacı annem sürekli yapardı değil mi bundan?
Sürekli yapıverdi. Ee, kışın ilana sarması hiç eksik olmazdı. Bu biber aşı, yaşlılar o yemekleri çok severlerdi. Bunu iki tane yuvarlayabilirsiniz de şöyle göstereyim. Ee, dedem dediği gibi dedem ev varmış hacı demiş.
Bir göster.
Şöyle. Hacı demiş bunlar bizi yalan söylemişler. Yaprakçı veren yokmuş demiş. Ben şimdi gılı gılı pişirdiğimiz zaman eltimle bu aklımıza gelir. Gençlik. Ee, o günler gitti. Kaynatam rahmetlik. Hacı dedem rahmetlik, hacı annem rahmetlik oldu. Sevdiğim insanlar gitti. Gerçekten düşündüğün zaman bazen hayat kısa arkadaşlar. Büyüklerimize, büyüklerimizi ziyaret edelim. Hayat çok kısa. Gerçekten çok kısa. Kayıntam öldü. Evimizde bir boşluk oldu. Hepimizi, çoluğumuzu, çocuğumuzu yıktı. Rahmetlik dünyanın iyisiydi. Bir kötü hastalık bir ayda aldı sattı.
Kanser dedem.
Kanserdi kayıntam rahmetlik. Akciğer kanseri, İzmir'e götürdük. Üç ay veren yattı, ameliyat olacağım dedi. Geç kalmış dediler. Gerisin geri geldik. Kaynatam öldü. Hacı anneme de buraya getirdiler. Ee, kayınan benim bir evin kızı. Hacı anneme de buraya aldılar geldiler. Dayanamadı. Kaynatamı çok severdi. Ertesi gün kalp krizi geçirdi. Kaynatamın ertesi günde hacı annemi gömdük. Çok acı geldi biz ikisi bir.
Babaannemin hem eşi hem annesi vefat etmiş oldu.
Nursevim şöyle yakından göster yaptığım gibi.
İki günde.
Şöyle yuvarlak yuvarlak. Elimizin ortasını şöyle. Elinizi ıslarsanız yahut un ederseniz de un ederseniz de olur. Ben suyuna alışkın olduğumdan şöyle hemen baş parmağımın şeysinden, işaret parmağımla şöyle elim hemen suyu alıp ortasına şöyle daha güzel oluyor. Böyle bayağı yuvarladınız mı dağılmaz. Ne küçük ne büyük, orta halde. Bunun suyun içine kuru biber atanın adı var. Kuru bibere e, şöyle kıyıp da içine atıp da
Hacı annem atıyor muydu böyle?
atardı.
Zara öyle hatırlıyor.
Hacı annem atardı. Kuru biberi kıyardı kıyardı. Ondan sonra atardı içine.
Yardım edeyim biraz anne.
Şöyle yuvarlayayım biraz da. Evet canlarım, biz bunu Nursevim'le biraz yuvarlayan göstereceğiz tekrar. Videomuzu biraz şeyden diye.
Neden ıslatıyorsun anne eline?
Yapışmasın. Şöyle yapışıyor.
Çok az.
Çok az hemen şöyle elimle yaptım mı? Zaten çok ıslarsan kayağa gider elinde.
Top olmaz.
Top olmaz. Hemen daha çok yemişiyor birbirine. Evet. Bizim topalak aşımız bu böyle arkadaşlar. Şöyle onu gördüğünüz gibi neden yaptığımı gördünüz. Şimdi biz bunu bir pişirimlik
Biraz daha yap bence.
bir pişirimlik yaptık. Ee, bunu vuracağız ocağımıza. Bir şey koyacak. Bunu sonra Nursevim'le tekrar yapacağız. Şöyle. Bunu ocağıma koyacağım ben şimdi, ellerimi yıkayayım. Sizi göstereyim diye.
Şurada sallayalım. Şuradakiler olmadı anne ya.
Olur olur olur. Ben tekrar yaparım bunu. Tencereme de.
Bunlar bembeyaz oldu. Bunlar çok turuncu.
Şöyle. Tenceremiz biraz küçük gibi geldi bana. Tencereyi değiştirdik.
Anne az yanar ama.
Gaz yağı katacağız. Gazın suyundan tavuk suyu da katabilirsiniz. Gaz yağı da katabilirsiniz. Tereyağı da katabilirsiniz ama ben gaz yağı katacağım. Şöyle göstereyim. Gaz yağından soğanımı eriteceğim. Üzerine de karıştır biraz erisin.
Karıştırayım.
Üzerine de eridikten sonra gazımın suyundan koyacağım.
Şöyle erisin biraz. Keşke ilk bunu eritseydik.
İyiymiş. Bir kaşığı bakayım. Şöyle bu erisin. Soğan biraz kavrulsun. Tekrar göstereyim size. Şöyle vakit geçirmeye.
Soğanım kavruldu. Gördüğünüz gibi canlarım. Şimdi salçasını atıyorum. Şöyle yemek kaşığından diyeyim. Yarım kaşık domates salçası. Bundan az koyacağım. Çünkü malzemenin içine de koyduk. Şöyle kaşığımızın ucundan da biber salçası katan. Az mı gelir? İyi mi?
Bence iyi.
Biraz da şöyle. Tamamdır. Şöyle soğanların salçasını iyice bir kavuran. Yemek tatlanması için salçayı güzel kavursanız yani kokusu birbirine sinyası daha güzel olur. Hemen atıp da yemeğinize atarsanız lezzetli kokmaz. Böyle bir ayrı kokusu olur. Ben bayağı kavurdum. Şöyle salçayla bibere, soğan olsun, biber olsun şöyle kavurdum. Gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı şöyle attım. Bir daha kattım. Tabii bundan üç yemek kaşığı olur. Bu da kendi yaptığım domates suyuyla çok iyi oluyor. Bana destek oluyor. Salçaların içinde çok faydası oluyor. Destek. Çorbalara veren ben çoğunluk salça kullanmam. Gördüğünüz gibi şimdi ben bunu ne yapacağım? Ee, şöyle gazımın suyunu ilave edeceğim. Bu kavruldu. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bu gaz suyum da benim.
Normal su kullanabilirler değil mi bu yerine?
Kullanabilirler. Evet. Bu böyle. Ben bunu attım. Şimdi şu fasulyemi sonra atacağım. Biraz şeylerim piştikten sonra eriklerim biraz yumuşasın diye. Ben bunları tabi dizerken e, annem yıkamış ama ben yine de yıkadım, süzdürdüm, şöyle attım, boşalttım. Şöyle. Biraz bu kaynayacak. Ondan sonra ben topalaklarımı içine salacağım. Kapağını kapatıp şöyle bekleyeceğim ben buna. İsterseniz siz suyu ilave edebilirsiniz. Tavuk suyu ne olursa olsun. Sanki suyu az gibi Nursen. Biraz daha ilave edelim isterse.
Hani kuzineye patates atayım canım istedi.
<laughs> At yavrum sen at.
<laughs>
Ne canın istiyorsan yapabilirsin. Şöyle kapağını kapatıp bekleyeceğiz. Burada da şeylerimiz hazır. Biraz daha Nursevim üstünü ekti. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle yuvarladığınız zaman onunla iyi olur. Bu un suyunu hem koyu gösterir. Bunun içine un atmayıp da tarhana atanlar da varmış ama biz unla alışkın olduğumuzdan
Tarhana tadını değiştirir bunu mu?
değiştirmiyor. Koskoyu suyu yapıyor.
Öyle mi?
Hı hı. Bir zaman ben merak ettim, atladım. <laughs>
Sanki evet tarhanalı bir tatlı yemiş gibiyim.
Evet, tarhanalı bir yaptıydım.
Ee, ama ben unu tercih ederim. Un daha güzel oluyor. Bulambaş gibi suyunu hem koyu düşürüyor hem de böyle topalaklarımızı toparlıyor.
Nasıl, içine mi tarhana atıyorlarmış un yerine?
He, bunu soğanı kavururken tarhana atıyorlar. Sıcak suya atarsan kesilir.
Ha, un kullanmıyorlarmış. Şimdi ben anlamadım anne.
Yok. Aynen bunun olduğu yere un koyacaksın, un koyacaksın.
Hı.
Tarhana sepiyorlar.
Ha, içine yine koyuyorsun yoğururken un.
He.
Tamam, anladım.
Hayır, suyun içine koyuyorlar. Koyulaşması için.
Tamam, anladım.
<laughs> Anlamadın galiba Nur sen de.
<laughs> Anlamadım da anladım.
Daha burada da inanır mısınız iki tencerelik e, malzememiz var.
<laughs>
Tabii biz bunu
Onu gece ben oturur yaparım.
He, ben bunu şimdi Nurseyim'in önüne koyacağım. Ben kovalamı falan değiştireceğim. Akşam onu yemeğimi göstersem aşağı ineceğim. Bunu Nurseyim yapacak. Saklama kaplarını koyup dolabı koyacağız. Evet, suyum kaynadı. Suyum kaynadı. Şimdi ben topalaklarımı içine salacağım. Birden salmayacağım. Hepsi bir top top olur. Şöyle ağır ağır. Ağır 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 ağır. Çünkü hepsini bir araya salarsanız birbirine toparlanır, hamur olur. O yüzden şu fazla unlarımı silkip şöyle çok da güzel mis gibi topalak aşımız oldu. Hepsi çok gelecek herhalde. Biraz daha katam. Şöyle bayağı yeterli herhalde. Yeterli mi Nurse?
Hı hı.
Bir tencere oldu. Şöyle de fasulyemizi katalım. İsterseniz nohut, nohut da katabilirsiniz. Bunu nohuduna pişiren de var ama öyle iyi olmuyor. Biz böyle yaparız genelde. Nohut aşından. Nohut aşından da çok güzel olur. Ama bizim fasulye yemeğimiz vardı dünden. Hepsi çok gelecek herhalde. Şöyle katalım. Çok mu gelir Nurse?
Bence yeterli bu.
Şöyle. Fasulye de yakışır bunun yanına. Nohut da çok güzel yakışır. Bugün benim fasulyem vardı. Nohut yemeği pişirmediğim için fasulye kattım. Fasulye de güzel olur. Ben bunu şöyle kapatacağım. Canlarım.
Ee, bu kaynayacak. Kayna, kaynamaya başladıktan sonra kısacağım altına. Ondan sonra bir yarım saat falan pişireceğim kısık ateşte. Ondan sonra bir tekrar siz piştikten sonra göstereceğim. Dağ eriğiniz yoksa limon da sıkabilirsiniz. Limon tuzu da katabilirsiniz. Bu ekşili güzel olur. Bayağı ekşili güzel olur. Ama bizim bu eriklerimiz ekşili çok güzel. Biz şimdilik ekşi katmayacağız. Erikler yeterli gelir. Birazdan görüşeceğiz. Evet, yemeğimiz pişti.
Şöyle göster anne.
Şöyle gördüğünüz gibi bir tencere topalak aşımız oldu. Eriklerimiz de gördüğünüz gibi pişti işlerinde. Dağ eriklerimiz güzel oldu. Şimdi göstereyim sizlere de videomuzu bitireceğiz. O yüzden sunum yapalım diye. Şöyle. Gördüğünüz gibi canlarım, bizim topalak aşımız bu. Eriğinden uyuyun. Şöyle göstereyim. Evet canlarım, yine bir videonun sonuna geldik. Videomuz bitti. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Cümleten görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar canlarım.